Arkadaşlar herkese merhaba. Net Kodlama İbrahim ben. Bugün size el terminali, el tipi tarih atma ve kodlama makinesinin kutu açılışını ve detaylı anlatımını yapacağız. Kutumuz bu şekilde. İçinde pat pata sarılı kutu var ve biraz statik oluşuyor. Dikkat edelim. Çıkartalım. Evet. Evet, statik var. <laughs> Bu şekilde kapağını açtığınızda kendi patentli koruma aparatı yazı yazarken önüne denk gelmesin diye. Bunu da takacağız hepsini zaten. <clears throat> Yazıyı denk getirmek için oval yüzeylerde kullanacağınız aparat. Garanti kılavuzu, kullanım kılavuzu bu arada. Fotoseli, adaptörü çıkıyor. Kartuşumuz bu çabuk kuruyan metileter keton bazlı kartuş. Her yüzeyde tutunabiliyor. Bir de bunun su bazlı olanı var. Sadece karton yüzeylerde tutunabiliyor. Her ürüne bu cihazla kodlama yapabilirsiniz. Şimdi cihazı şu şekilde anlatayım. Cihazın üzerinde 3 tane düğme var. Bir tanesi tetik düğmesi. Yazıyı almak için basıyorsunuz. Açma kapama düğmesi ve kartuşu aldığı bölme bu şekilde. Şu kapak da şu şekilde çıkıyor. Bu da patentli bir tasarım. Şuradaki ürün tam ürüne de, kartuşun ucuna denk geldiği için donmasını ve kurumasını engelliyor. Bu tip cihazlarda en dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi de bu. Yani işiniz bittikten sonra bu kapağı kapatmanız gerekiyor. Eğer böyle bir kapaklı makine kullanmıyorsanız, farklı bir cihazsa kartuşların üzerinde böyle bir şey olması lazım. Bu koruma aparatını takmanız gerekiyor. Eğer takmazsanız donmalar vesaire gibi sıkıntılar çıkartabiliyor. Şimdi cihazımızı açıp kullanımıyla alakalı bilgiler verelim. Siyah düğmeye basıyoruz. Kartuşu ucunu çıkacak şekilde bu şekilde oturtturduk. Kırmızı tuşu biraz basılı tutuyorsunuz ve açılıyor. Bu arada burada flash disk'in takıldığı, şarjın takıldığı ve yeşil tarafta fotoselin takıldığı yer bu şekilde kapatılmış. Yani arayüzümüz bu şekilde: düzenleme, yönetim, ayarlamak, bakım, flash bellek, cihaz bilgisi diyor. Yani mesajlarla alakalı bütün işlemleri şuraya bastığınızda görebiliyorsunuz. Aç diyor, kaydet, ekle, sil, yazdır, düzenle, geri. Yani normal bir mesajı düzenlemek için bir yer var.
Cihaz bu şekilde. Açıldığında bu ekran yeni bir şey eklemek istediğinizde şu ekle tuşuna basıyorsunuz. Burada soruyor zaten QR kod, barkod, resim, zaman, numara, etiket. Şöyle de başlayalım. En çok kullanılanlardan bir tanesi zaten bu şekilde kullanılacaktır. Burada U'ya bastığınızda çeşitli Ü harfleri var. Biz basıyoruz bu şekilde. Ü, R, T diyelim. Şu şekilde iki nokta üst üste diyelim. Durduralım. Buradan da boyutunu istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Buradan yazı tipini değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi yazı tipi değişiyor. Şu şekilde. Matrix şeklinde bazen bazı harflerde desteklemiyor. Nokta nokta inkjet tarzında. Onu göstereyim ben size. Şöyle yapalım. U yapalım biz bunu en iyisi. U, R, T diyelim. Onu göstereyim size. Evet, OK dedim. Şuradan bastığımızda gördüğünüz gibi yani normal şey olarak inkjet tarzında oldu. OK'ledik. Sonra biz buraya bir şey daha ekleyeceğiz. SKT ekleyelim buraya. Basıyoruz boşluğa. S, K, T diyelim. Buradan da iki nokta üst üste OK. Bu şekilde küçültelim. Bunu da OK dedikten sonra bu şekilde. Yanına şimdi üretim tarihi ve son kullanma tarihi eklemek istiyorum. Ama önce biz bu cihazı yeni açtığımız için bu cihazın tarih ayarını bir yapmamız gerekiyor. Şuradan tarihimizi ayarlayalım. Bugün biz 2025. ayın 12'sindeyiz. Şöyle aşağı doğru çekelim. 12'sini ayarladık. Evet, tarih saatimizde şu anda 13.10. 13, şurayı aşağı doğru 13.10 diyelim. Bu şekilde ayarlamış olduk. Şimdi geri gelelim. Buradan tekrardan düzenleye deyip aç diyelim. Şu anda eski kaydettiklerimiz var. En son kaydettiklerimizi, en son yaptıklarımızı kaydetmemişiz. Yeniden başlayalım. Sorun değil. Buradan ekle diyelim. Tarih diyelim. Şuraya basalım. Buraya U, U, R, T deyip iki nokta üst üste koyabiliriz. Buradaki karakterlerin hepsini kullanabilirsiniz tabii siz. Bunu küçültelim. Şöyle dursun. OK diyelim. Ondan sonra ekle diyelim bir tane daha. Şuraya basalım. S, K, T diyelim. Şöyle OK diyelim. Bunu da küçültelim birazcık. OK diyelim.
Bunu da büyütmek isterseniz tabi şu şekilde şura basarsınız, üzerinde kırmızı iken bu şekilde büyütebilirsiniz. Birazcık küçültmemiz gerekir. Şu şekilde yapalım. Evet. Şöyle düz dursun. Evet. Şimdi IRT tarihinin yanına ne yapacağız? Bugünkü tarihi atmamız lazım. Otomatik tarihten bahsediyorum. Öbür türlü bütün karakterleri kullanabilirsiniz. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Otomatik tarih yazmanız şart değil. Ama genelde bu tip cihazlarda otomatik tarih kullanılıyor. Bazı ürünler 6 aylık, bazı ürünler 1 yıllık, 2 yıllık vesaire değişiyor. Şimdi biz bunun önündeyken ekle tuşuna basıp buradan zamana basacağız. Zamanda da burada ne göstermesini istiyorsa hepsi gözüküyor zaten. Biz şuradaki saati göster kısmına tıkladığımızda şuna tıkladığımızda saat zaten oradan gidiyor. Format da şu şekilde yıl, ay, gün olarak gösteriyor ama biz Türkiye'de bunu kullanmıyoruz. Biz genelde gün, ay, yıl olarak kullanıyoruz. Şu formatı, pardon basamadım. Evet. Evet, gün, ay, yıl olarak gösteriyor. Saat formatı da bu şekilde. Buna bastığımda OK dediğimde direkt buraya otomatik tarih olarak bugünkü tarih geldi. Bunu küçülttük. Küçük duruyor bir tık. Şöyle elimizde de yapabiliriz. Öyle dursun. Birazcık büyüteceğiz. Çünkü öbür ürünümüz büyüktü. Şuna basıp, pardon buradan değil. Evet. Otomatik güncelle. Bu şekilde buradan istediğimiz ölçekte ayarlayabiliriz. Bastık, OK dedik. Tekrardan konumlandırabiliriz böyle. Şimdi aşağıya SKT'nin şunu biraz yukarı çekeyim. Tamamdır. Şimdi SKT'nin olduğu yere de SKT ekleyeceğiz. Buraya zamana bastık. Saati gösterme diyeceğiz şuradan. Normalde bizim formatı seçtik gene. Şimdi şuradaki şu başarısızlık dediği yere basıyoruz.
Burada ne kadar sonrasına atmasını istiyorsanız yazıyorsunuz. Yani yıl, ay, gün olarak hesaplayabiliyorsunuz. Bir yıl, işte 6 ay, 10 gün olarak hesaplayabilirsiniz. O zaman bir yılı seçiyorsunuz. Buradan 6 ayı seçmeniz lazım. Buradan da 10 günü seçmeniz lazım. OK dediğinizde bu format direkt sizin belirlediğiniz o şekilde ayarlanıyor. Bunu da tutup buraya getirebiliyorsunuz. Bu şekilde. Sonra bunu kaydetmeniz gerekiyor. Demin kaydetmemiştik ve silinmişti. Bunu kaydet diyorsunuz. Bunun adı ne olsun? İşte iş 1 diyelim. O şekilde kaydolsun. OK dedik. Bu şekilde kaydettik. Şimdi yazdırmak istediğinizde şu şekilde göstereyim. Yazdır demeniz gerekiyor buna. Bu şekilde bekliyor ve şu an yazdırmaya hazır. Evet, şöyle göstereyim. Yazmadı çünkü cihaz fotosel modunda. Bunu kapatmanızı istiyor hemen cihaz bu arada. Evet, buradan fotosel, yazıcı ayarları, indüksiyon dediği şey fotoselin bağlandığı şekliyle yazması. Elle taşıma, bir de sürekli mod var. Sürekli modda bir yazdırma aralığı giriliyor. Misal veriyorum, işte 100 yazdığınızda 10 santimde bir yazı yazar gibi düşünebilirsiniz. Biz bunu elde taşıma tarafına alıyoruz. Buraları tekrardan anlatacağım tabi. Şu anda biz yazıyı görmek için tekrardan düzenleye girip aç deyip dosyalar okunuyor diyor. İş 1'di bizim kaydettiğimiz. Bu şekilde buraya gelip yazdır dediğimizde şu anda cihaz bu şekilde yazabiliyor. Yani cam masada da görebilirsiniz. Bu her yüzeyde yapışıyor. Bu şekilde. Şimdi burayı anlattık. Durduralım. Durdurduğumuzda hemen soruyor. Yani bu güvenlik açısından yazdırma sonra lütfen ağzı zamanında kapatın diyor. Yani burası dediğim gibi en önemli dikkat edilmesi gereken yer. Burayı kapatıyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Şimdi bunun yanına QR kod eklemek istiyorsanız şöyle QR kod ekleyelim. Hepsinden birer tane eklemiş olalım. Düzenle diyelim. Evet. Ekle diyelim, pardon. QR koda basalım. Buraya ne istiyoruz? Mesela sitemizin adını yazabiliriz. Www nokta, evet, böyle bu şekilde.
Pardon. Net inkjet nokta com. Evet. Böyle bayağı bir seçenek olduğu için o içinde böyle bu şekilde gösteriyor. Onayla dediğimizde bu da buraya yanına yapıştı. Tekrardan yazdıralım ve bakalım. Kapağı çıkartıyoruz. Bu şekilde görürsünüz. Evet. Kapatalım. Açık kalsın şu anda. Tamam. Başka neler ekleyebiliriz? Buraya bastığınızda barkod ekleyebiliyorsunuz, resim ekleyebiliyorsunuz, zaman numarası, etiket. İşte bu sayaç gibi düşünebilirsiniz. Bunu başlangıç sayacı, başlangıç 1, güncelde otomatik olarak. Zaten Türkçe 0 otomatik olarak OK ile diyelim. Buralara geldi mi? Evet, buraya bir barkod geldi. Her defasında atacak. Şimdi şöyle yazdır diyelim tekrardan. Bakalım. 0 0 0 yaptı. 0 0 1 yaptı. Bu şekilde atıyor. Yani normal counter olarak atıyor. Tamam, açık kalsın. Başka neler ekleyebiliriz? Zaman, resim ekleyebiliriz diyor. Resim dosyaları bu şekilde diyor. Buraya resim dosyaları için onu da hızlıca göstereyim o zaman. Hemen şuradaki flaşı çıkartıyoruz. Ondan sonra bu flaşı bilgisayarımıza gel bakalım takalım. Çok basit yani bu şekilde picture'e yazan yere JPEG formatında, ondan sonra bunları ben sileyim şu anda. PNG formatında ve BMP formatında atabiliyorsunuz. Yani hemen şurada vardı, bunu çıkartayım da. Bir dakika. Ya da şöyle yapalım. Evet, logolardan alalım. Inkjet, şunu alalım. Şunu yani birlikte aç deyip Paint'e geliyorsunuz. Yazıcının yüksekliği 1.2 santim olduğu için şurasında görüyorsunuz zaten 100 milim yazıyor. Şuradan yeniden boyutlandır dediğinizde piksel olarak dikeydekini 28 yazarsanız tam istediğiniz şeye denk gelecektir bu. Bu şekilde buraya denk geldi. Ondan sonra bunu kaydederken farklı kaydet diyorsunuz. Farklı kaydederken PNG de oluyor ama bu zaten bir logo olduğu için bu şekilde PNG'de de yazar. Ama renkli karakterlerse onları BMP'ye çevirmeniz daha uygun olacaktır. Yani 3 formatta da bu makineyle yazı yazabilirsiniz. Yani logolarınızı, resimlerinizi yazdırabilirsiniz. PNG, JPEG ve BMP olarak şu an PNG olarak kalabilir. Bir sıkıntı yok. Böyle kaydettim. Bunu nereye kaydettim tabi. Böyle bir bakalım. PNG BENTSAI yazalım. BENTSAI olsun. Masa üstüne indirelim. Kapatabiliriz şimdi bunları. Bunu flash'ımızın içindeki Picture'nin içine atacağız. Şunu alacağız. Picture'nin içine attık. Evet, burada. Flash'ı alıyoruz. Cihazımızın şöyle ekran gelsin. Arkasına flash yerine takalım. Geri diyelim. Geri diyelim. Pardon. Geri diyoruz. Bir tane daha geri diyoruz. Burada flash bellek diyor. Dosyalar okuyor lütfen diyor. Bu PNG dosyasını aç diyoruz. Dosya desenler, İngilizce karakterler vesaire. Önemli, güzel, tamam. Yani buradaki sorun şurada. Mesajın adında İngilizce, Türkçe karakterler olduğundan dolayı bunu desteklemediğini söyledi. Onu düzeltmemiz lazım. Buradakini düzeltelim. Şöyle BENTSAI net kodlama yazalım. Türkçe karakter olmadı. Olmasın. Tekrardan kopyaladık. Tekrardan cihazımıza yuvasına yerleştirdik. Evet, şimdi zaten hemen gördü. Aç diyelim. Onu eskisiydi o. Biraz çıkalım. Bir daha girelim biz buraya. Evet. Gördüğünüz gibi bunu buraya ekledi. Biz bunu kaydet diyelim. Logo net logo yazalım. Bu şekilde kaydettik. Şimdi geri gelelim. Biz burada düzenlenin içinde bu iş bir yaptığımız iş. Buna ekle diyelim. Resim diyelim. Eklediğimiz resmi buraya koyalım. Şu şekilde yazdır diyelim.
Bu şekilde yazı, logoyu da bu şekilde yükleyebiliyorsunuz. Devam edelim. Geri. Yani buradaki kısımda ekleyebileceğiniz her şeyi gösterdik. Zaman, son kullanma tarihi ile alakalı. Counter sayıcı, QR kod sitenize veya başka bir QR kod yapacağınız zaman barkod normal Türkçe işte 8 haneli barkodunuzu girdiğiniz zaman burada soruyor, işte bazı seçenekler var. EAN 13, kod 32 gibi. Buraya yazdığınızda bir numarayı verdiğinizde o barkod kendiliğinden oluşuyor. 8 638 256 böyle bir şey yazdık. Böyle bir şey çıktı. Onayla dediğinizde pilimiz azmış. Yazdır dememiz lazım. Ha, çıktı zaten. Bu şekilde barkodunuzu da yazmış olduk. Evet. Şimdi geri gelelim. Evet, düzenlerin içindeki her şeyi göstermiş olduk. Düzenleyebiliyoruz. Yazdırmayı buradan yapıyoruz. Silebiliyoruz. Ekleyebiliyoruz. Eklerin içinde zaten hepsi. Kaydetmeyi unutmuyoruz ve kaydedilmişleri açmak için de açın içinden buluyoruz. Bu şekilde. Yönetimin içindeki şeyler iş yönetimi, grup ve etiket yazımı diyor. Burada iş yönetiminde buradaki yazdığımız mesajların hepsini görebiliyoruz. Silebiliyoruz. Dosyanın adını değiştirebiliyoruz gibi düzenlemeleri yapabiliyoruz. Grup dediğimiz şeyde de misal veriyorum. 3 tane farklı şey yazmak istiyorsunuz. Mesaj yazmak istiyorsunuz. İşte şöyle göstereyim. Buradan göstereyim. Ekle diyor. Mesela net logoyu yazsın birinci basışımızda. Eklediğim. İkinci basışımızda iş biri yazsın. Eklediğim. Üçüncü basışımızda da başka bir şey yok. İki tane yazalım yeterli şu anda. Diğerleri farklı şeyler. Evet, şu anda yazdır dediğimde şu şekilde yazacak. Bakın birinci basışımda logoyu bastı. İkinci basışımda yani mesajı değiştirmeden ikinci mesajı seçmiş oldu ve ikincisini yazdı. Bunu kendinize göre, işin durumuna göre değiştirebilirsiniz. Evet, iş kurumu, etiket takı tamam, bu şekilde. Ayarlamakta da yazıcıyla ilgili bütün ayarlar şunun içinde. Yazıcıya bakıyorsunuz. Burada çözünürlük var, 300 dpi. Otomatik yönü, yani bunu otomatik olarak algılayabiliyor. Soldan sağa, sağdan sola, yani bu tarafa doğru, bu tarafa doğru yazdırmayı gibi. Bu otomatikte kalırsa iyi. Gri ölçek dediğim kıvamı, yoğunluğu. Şurayı mesela göstereyim ben size. 1 yapalım, 2 olsun. Onayla diyelim. Şuradan tekrar gelip aç deyip bir tane bir şey açalım. Logo diyelim. Yazdır diyelim. Şurada tekrardan görürsünüz.
Şöyle yakınlaştırır mısın? Daha bir gri tonda yazdı. Tabi bu kartuş kullanımımızı da etkiler. Yani daha bu şekildeki yazı sizin işinizi görüyorsa daha da az kullanmış olursunuz. Bu arada bir kartuşla ortalama 2 satır yazıyla 18 karakterle, yani IRT, SKT tek tek bütün harfleri hesapladığınızda 320.000 tane kodlama yapabiliyorsunuz. Yani 320.000 tane ürün yazabiliyorsunuz. Evet, yazıcı ayarlarından devam edelim. 300 dpi, 600 dpi, o da gene kalitesiyle alakalı. Yani 600 dpi'de daha koyu yazılar yazarsınız. Otomatik yönü anlattım. Gri ölçek ortalama işte 6-7 iyidir. Gecikme baskı sayısı, o deminki yazdırdığımız baskı sayı, pardon, toplamda yazdığınız baskı sayısı kaç tane diyor bundan. Onu hesaplıyor. Şurayı da göstereyim. Bu elde taşıma modu, yani el tipi modunda. İndüksiyon modunda da şurayı indüksiyonu aldığınızda fotoselimizi takmamız gerekiyor. Fotoselsiz çalışmaz indüksiyon modu. Diğeri de zaman modu. Zaman modunda da sürekli modda da bir aralık vermeniz gerekiyor. O aralığa göre kendiliğinden otomatik tetikleme alıp yazıyor. Sizin hiç dokunmanıza gerek yok. 10 santim aralıklarla yazmasını istiyorsanız bu sürekli modda ayar yapmanız gerekiyor. Yazdırma hızı da bu yazdırdığımız ürünün, yani mesajın hızı, bu hızıyla alakalı. Daha hızlı yaparsak daha hızlı yazacak ve mesaj küçülecektir. Yani bu boyda değil de şuralarda falan duracaktır. Ben size burada şunu göstermem gerekiyor. İndüksiyon modu evet dediğimde artık, pardon, indüksiyon modu tamam. Yani fotoselimiz kalsın. Sol ağızlık, sağ ağızlık, çift ağızlık diyor. Şu şekilde göstereyim. Sağ ağızlık, sol ağızlık. Evet, bu şekilde. Yani bu kartuşun ucunda aslında iki tane sıralı nozullar var. Püskürtmemeler var. Sol taraflı mı yazayım, sağ taraflı mı yazayım diye onu soruyor. Buradaki DPI'yi arttırdığımızda sanırım burada çift taraflı ağızlığı da zaten seçmiş oluyorsunuz. Zaten iki tane nokta çıkartıyor ve daha koyu bir yazı yazmış oluyor. Ama biz burayı şu anda 300 DPI'de bırakalım. Şöyle olsun. 300 DPI oldu. Evet, okey. Evet, burada var mıydı başka bir şey? Evet, indüksiyonu aldık. Şimdi bir de fotoselle göstereceğim size. Bunu çıkartabiliriz tabi. Evet.
Buradan tekrar seçmeniz gerekiyor tabii. Şuraya gelelim. Pardon. Yazıcı aç diyelim. Bir tanesini açsın. Bunu yazdır diyelim. Bakın artık ben buraya bastığımda elimi gördü şu anda. Buradaki tetiğe bastığımda hiçbir şekilde sinyal almıyor makine. Buraya bastığımda alacak şimdi. Bakın elime göre ve geçiş hızına göre onu birazcık değiştirdi. Yavaş geçireyim. Aynı yere bastı gördüğünüz gibi. Bu şekilde de indüksiyon yani fotoselle çalışma özelliğini kullanabiliriz. Evet, ayarlamanın içinde başka neler varmış? İndüksiyon. Buradaki her şeyi anlattık. Gecikme dediğimiz olay bu fotoseli taktıktan sonra ürünümüzün şuradaki metaline denk getirmek istiyorsak buradaki gecikme ile onu ayarlayabiliyoruz. Veya fotoseli manuel olarak çevirerek de ayarlayabiliriz bunu. Evet, burası da tamam. Şimdi ton ayarları yani şu şekilde ton anahtarı, dokunma, kapatma, yazdırma. Bununla alakalı bu ekrandaki şeylerin ötmesini istemiyorsanız bunları kapatmanız gerekiyor. Ama şu anda açık kalsın. Ekran ayarları ekranın parlaklığıyla alakalı bir ayar. Şöyle yapalım. Güç ayarları işte kaç saniye sonra kapanacak, ekran koruyucu kaç saniye sonra ekrana gelsin. Hareketsizlik olduğunda kaç saniye kaç dakika sonra devreye girsin. Mürekkep vuruş genişliği, bu cihazlarda çok farklı renkler var. Yani çok farklı renklerde kartuşlar var. Sarı, yeşil, kırmızı, mavi. Ne istiyorsanız var. Ona göre buradaki vuruş genişliği ve voltajın değiştirilmesi gerekiyor. Daha kaliteli yazılar alabilmek için bu ayar o işe yarıyor. Zaman ayarı demin de gösterdiğim gibi güncel bugünkü tarihi makineye ayarlamak için kullanılıyor. Dil ayarları, buradan bayağı bir dil var. Burada seçebiliyorsunuz. Kurtarma dediği de fabrika ayarlarına geri dönmeyle alakalı. Bakım dediğimiz işlem nozul temizleme, meme ıslak dediğinde buradaki kanıklığı açmak için basınç yapıyor. Ağızlık sesi ve test sayfası yazısı alabiliyorsunuz. Bir test sayfası yazısına basalım. Bu şekilde böyle yazdı gördüğünüz gibi. Versiyonunu, seri numarasını söylüyor hepsini. Fotosel takılı olduğu için sürekli sinyal veriyor. Onun şeyi. Tamam. Kapattık. Yükseltme dediğimiz şey de burada bir şey yok. Tamam.
Flash bellekte gördünüz zaten demin flash belleği taktığımda içindekini aç diye makinenin içine yüklemeniz için kullandığınız yer. Cihaz bilgisi de cihazla ilgili bilgiler. Batarya bilgisi, malzemeleri, yazdırma sayısı 152, meleklik damla sayısı 4350 gibi bazı referans değerler var. Burada cihazın seri numarası ve versiyonu ile alakalı bilgiler var. Evet, kısaca cihazımız bu şekilde. Zaten basit ama ben hepsinin üzerinden geçtim. Takıldığınız yer olursa www.netinkjet.com veya www.netkodlama.com üzerinden veya telefon numaralarınızdan aşağıdaki videodaki açıklama kısmındaki telefon numaralarınızdan bize ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi yani bu cihazlardaki dikkat etmeniz gereken tek husus bu kapakları. Şuradaki kartuşa kapalı olması gerekiyor. İşleminiz bittiğinde bunu kapatın. Sorunsuz bir şekilde uzun yıllar kullanabilirsiniz. Evet, başka söylemeyi unuttuğum bir şey var mı? Kapak bu şekilde açılıyor. Şarjı da dediğim gibi bu şekilde. Şurayı göstermedik. Çok pardon. Bunu da yani bu tekerlekler içindeki dahili tekerlekler. Bunlar olmasın da ben bu şekilde yazayım diyorsanız böyle bu şekilde takmanız gerekiyor. Artık buralara bir basınç gelmiyor. Bunu gösteriyor. Buradaki cihazda yani şu parçada şuraya denk getirmek istiyorsanız yazıyı, yani küçük tek parçalara yazacağınız zaman kullanacağınız bir aparat olmuş oluyor. Cihazımız kısacası bu şekilde. Dediğim gibi yani bir yıl garantisi var. Teknik servis ihtiyacınız yok. Yeni bir kartuş demek yeni bir makine demek. Yani dönemsel olarak çalışıyorsanız kullanabileceğiniz iyi makinelerden birisi diyebilirim. Çünkü diğer inkjet continuous tarzı yazıcılarda beklediğinde donmalar, kilitlenmeler olabiliyor. Dediğim gibi daha fazlası için iletişime geçebilirsiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Hayırlı işler. Kolay gelsin.